Yükleri tekrar nasıl dengeleyebiliriz sorusuna ya da bunlar dengelenebilir mi, yeniden repere olabilir, yeniden düzenlenebilir mi sorusunun cevabı elbette ki evet. Ama bunu zorlaştıran birkaç unsur var. Bunlardan bir tanesi aslında kişilerin ne kadar şikayet etseler de üstlendikleri role aşık olmaları. Ee, seviyor o rolü, kadın ya da adam, çekip çevireni ise, yapanı edeni ise o rolü bırakmak istemiyor. Bizim aslında seans odasında çiftlerle, özellikle ebeveyn olan çiftlerle çalıştığımızda en çok karşılaştığımız konu bu. Ee, her şeyi ben yapıyorum, her şeyi ben yönetmek zorunda kalıyorum ee, diyor ama yardım istemiyor. Yardım e, işleri kolaylaştıran en önemli faktörlerden bir tanesi. Bunu zorlaştıran en mühim mesele de e, aslında fedakarlık miti. E, ne kadar çok veriyorsa e, bir taraf, almaya ilişkin hesap sorma gücüne de sahip oluyor. E, ben bunları bunları yapıyorum, e, senin için, çocuklar için, ailemiz için ama sen bir şey yapmıyorsun. Arada kaçırılan bir nokta var, talepkar olmak. Talebi e, kaçırıyoruz. E, çok basit, bazen soruyorum, yardım istedin mi diyorum. İstememiş ama şikayet ediyor. Eşim bunu yapmıyor diyor. Bu bir. E, yardım istemek gerekiyor gerçekten. Ha, parantezde not düşmek isterim. E, aile sistemlerinde karıştırılan da bir şey var. Aslında ebeveynler birbirlerinden genellikle yardım isteyenler de değiller baktığınızda. Yani baba diyor ki mesela e, çocuğun bakımına yardım ediyorum ben. Halbuki o sorumluluk ortak, yani ikisinin de çocuğu. E, bu, bu biraz da nereden kaynaklanıyor? E, sistem içinde biri çok fazla zaten aldığında kendi görevi haline gelmiş oluyor. Şimdi hem bunu seviyor hem de bundan şikayet ediyor o tarafta. Yani bir öldüren cazibe aslında. Onlara tutunuyor çünkü o rol onu güçlü kılıyor. Ee, şikayet edebilmek düşünsenize çok büyük bir lüks aslında. E, ve veren taraf olmak, o da bir e, şeyi getiriyor. Gururlanmayı getiriyor. Ben veriyorum e, ve e, hatalara karşı da koruyor. E, ne yani ne söyleyebilirsin ki diyor. Ben bunu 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 zaten her şeyi yapıyorum. Bir başka boyutuyla da bu kadar alanı kapsadığında kadın ya da adam karşısındakine bunu verebileceği bir alan bırakmıyor.
Soruyorum seans odasında mesela, e, sen e, bu ihtiyacı fark ettin mi? Eşin bunu e, talep ediyor gibi gözüküyor, e, hiç söylemese de. E, gördün mü? Görmedim diyor. E, çünkü diyor o bana hiç söylemeden, hiç fark ettirmeden zaten yapmış oluyor. Şimdi burada da bazı bedelleri göze almamız gerekiyor. Kontrol, kadınlar özellikle çok severler kontrol etmeyi. Neden? Çünkü ne kadar yaparlarsa sistemin gücünü de o kadar ellerinde bulundururlar. Ee, bu, bu noktada baktığımızda e, bazı şeylerin belli bir zaman boşlukta kalabilmesini, e, yapılmayan şeylerin de sistemde olabileceğini, buna dair bir e, kabullerinin de olması gerekiyor. Çünkü önce o alanı boşaltmak gerekiyor. O alanı boşaltmazsanız başka birinin girmesi çok da mümkün değil.